Evet arkadaşlar, slaytımızda yıldız üçgenin ana hatlarından kısa bir şekilde bahsettik. Böylece videonun daha kısa olmasını sağladım arkadaşlar, sizi sıkmaması için. Şimdi öncelikli olarak güç devresinden başlayalım tasarlamaya. Şöyle bir gördüğünüz gibi motor aldım arkadaşlar. Bu motoru da kontrol edecek benim neye ihtiyacım var? Bir ana kontaktöre ihtiyacım var. Şurada yıldız kontaktöre ihtiyacım var ve üçgen kontaktöre ihtiyacım var. Şu kontaktörün etiketine diyorum ki sen diyorum yıldız kontaktörsün. Sen diyorum ana kontaktörsün. Sen diyorum arkadaşlar üçgen kontaktörsün dedim. Motor koruma rölesi alıyorum. Yani termik rölemi getirdim. Ve hattı koruyacak olan sigortayı da şöyle şuradan alıyorum arkadaşlar. Otomat sigortamı da şöyle yerleştirdim. Şuradan da enerjimi alıyorum. 3 faz ve topraklamayı aldım. Şöyle topraklamayı şöyle kahverengi hatla birleştireyim arkadaşlar. Ya da renk belli olsun. Kırmızı. Kırmızıyla şöyle bağlayayım.
Şöyle sildim arkadaşlar. Şuraya da şöyle kaynağımı yerleştirdim. Öncelikli olarak şu topraklama hattını bağlayayım arkadaşlar sarıyla. Şöyle topraklamayı bağladım. Ve şuradan üçlü hattımı aldım. Üçlü hattımı şöyle bağlıyorum pratik bir şekilde. Termikten de motora bağladım arkadaşlar. Şimdi üçgen hattımı bağlamaya başlayayım. Şöyle geldim arkadaşlar. Şuradan şöyle ilk faza üçgeni bağladım. Şuradan geldim. Şöyle üçgenimi şuraya yerleştirdim. Ya da şöyle yerleştirdim arkadaşlar. İkinci hattımı şöyle aldım. 4 numaralı hattan da şuraya bağladım. Daha doğrusu bağlamıyorum. Şuraya kadar çekiyorum hattı. 5 numaralı hattan da arkadaşlar birinci faza gidiyorum. 6 numaralı ucu da şöyle aşağıya doğru yerleştirdim. Şimdi yıldızla şuradaki hattı bağlayacağım ve V2, U2 ve W2'yi de buraya sırayla bağlayacağım arkadaşlar. Ama öncelikli olarak şu yıldız kontaktörün üst tarafını şöyle bir köprüledim arkadaşlar. Daha sonra 6 numaralı uçtan şöyle 6 numaralı uçtan geldim. Şuraya bağladım. 4 numaralı ucu aldım. Onu da geldim. Şöyle bağladım. 2 numaralı ucu aldım arkadaşlar. 2 numaralı ucu da geldim. Şöyle bağladım. Şimdi benim şu üçgen bağlantının 3. fazından aldığım hattı nereye bağlayacağım arkadaşlar? Şuraya, yani V2'ye bağlayacağım. Hattı aldım. Şöyle bunu V2'ye bağladım. V2'yi bağladım. U2'yi de şu aşağı bağlıyorum. W2'yi de geldim aşağı bağladım arkadaşlar. Evet, yıldız üçgen bağlantımı bu şekilde gerçekleştirmiş oldum. Yıldız kontaktörüm, ana kontaktörüm, üçgen kontaktörüm. Şimdi kumanda devresine geçelim. Evet arkadaşlar, kumandaya geçelim. Şuradan şöyle bir stop anahtarı aldım arkadaşlar.
Şuradan da şöyle bir start anahtarı aldım. Şimdi yıldız üçgen nasıl çalışacak? Start'a bastığım anda ana kontaktör ve yıldız kontaktör devreye girip motor sargıları 220 volta tabi tutulacak arkadaşlar ve motor nominal hıza ulaşıncaya kadar, yani bir 10 saniye süre sonunda üçgen kontaktöre geçecek. Tabi burada aynı zamanda bir zamanlayıcı da kullanacağım. Şimdi şuradan bir tane kontaktör bobini aldım arkadaşlar. Şimdi normal şartlarda bizim şunu yapmamız gerekiyor. Bir röleyi tetikleyip röleyi tetikledikten sonra kontaktörü tetiklememiz gerekiyor. Çünkü DC voltla çalışacağım burada arkadaşlar. Doğru akımla çalışacağım ama ben simülasyonda göstermek amaçlı buradan sadece kontaktöre buradan ne diyorum arkadaşlar? Ana kontaktör diyorum. Yani direkt kontaktörü tetikleyeceğim. Normal şartlarda benim bir röleyi tetikleyip röleden sonra kontaktöre gitmemde fayda var arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şimdi şuradan bağlantımı gerçekleştireyim. Bağlantımı gerçekleştirdim. Tabii ana kontaktör devreye girdikten sonra kendi kontağı üzerinden mühürlenecek. Şuradan şöyle arkadaşlar çift tıklıyorum ve buraya da ana kontaktör yazıyorum. Tamam dedim. Şu bağlantıyı da gerçekleştirelim. Şuradan geldim. Ana kontaktörümü bağladım. Şöyle geliyorum arkadaşlar. Şuradan da ana kontaktörümü bağladım. Dilerseniz şu hattı şöyle komple şöyle çekelim. Biraz daha yer kalsın diye. Evet, ana kontaktörümü bağladıktan sonra arkadaşlar ana kontaktörüm devrede. Tekrar ana kontaktör şuradan geliyorum. Şöyle ana kontaktörle ben şöyle yıldız kontaktörümü çalıştıracağım. Yıldız kontaktörümü çalıştıracağım. Ve aynı zamanda şuradan pardon şöyle bir normalde açık zamanlayıcı alıyorum arkadaşlar. Zamanlayıcımı da şöyle yerleştiriyorum. Şu hattı şu tarafa çekeyim. Şuradan paralel olsun diye. Şuraya arkadaşlar zamanlayıcının şöyle açık kontağını yerleştiriyorum. Pardon, kapalı kontağını yerleştiriyorum. Ve hattımı şöyle bağlayayım arkadaşlar. Şuradan şöyle bağladım. Bir hat daha aldım şöyle. Şuradan şuraya bağladım arkadaşlar hattımı. Ve şu hattı da geliyorum. Şöyle bağlıyorum. Bu benim hangi kontaktörüm olacak? Yıldız kontaktörü bobinim olacak. Yıldız kontaktöre yıl demiştim. Şu K'ya da arkadaşlar Z dedim. Zamanlayıcı. Şuraya da 10 saniye yazıyorum simülasyonumda. Biraz daha şöyle çekeyim arkadaşlar. Evet. Şu hattımı da gerçekleştirdim. Tabi şuraya ana hattı Ana kontaktörün buraya kontaktörünü yani kontağını yerleştirdim. Yine tekrar hattı aldım. Şöyle şuraya bağladım arkadaşlar. Evet. Zamanlayıcı 10 saniye saydıktan sonra ne yapacak? Yıldız kontaktörü devreden çıkartıp ne yapacak arkadaşlar? Şurada üçgen kontaktörü devreye alacak. Bunun için şuraya üçgen kontaktörü yerleştiriyorum. Ve bu üçgen kontaktör yine ne yapacak arkadaşlar? Kendi kontağı üzerinden şöyle mühürlenecek. Ama şurada şöyle yıldız çalışırken üçgen çalışmasın gibi bir kitleme yapalım dilerseniz. Şuraya da arkadaşlar yıldız kontaktörün normalde kapalısını koydum. Ve şu hatta geldim. Şöyle bağladım. Şuradan da mührü bağlıyorum. Mühürü şöyle sileyim arkadaşlar. Simetrik olsun yan tarafta. Şöyle paralel bağlayayım. Evet arkadaşlar, şöyle paralel bağlayayım. Şöyle geldim, bağladım. Ve şu yukarıdaki hattı da geliyorum arkadaşlar. Şöyle bağlıyorum. Zamanlayıcıyı da yukarı bağladım. Şuraya da yıldız kontaktör diyorum. Evet, şu zamanlayıcıya Z diyorum arkadaşlar. Ve şuraya da üçgen diyorum. UÇG demiştim. Şuraya da UÇG diyorum arkadaşlar. Tamam dedim. Şimdi doğru akım kaynağımı alayım şuradan. Artıyı aldım. Şuradan da arkadaşlar eksiği yerleştiriyorum. Şuradan eksiği aldım. Eksiği de şöyle bağlıyorum. Evet. Şunu geldim şöyle bağladım arkadaşlar. Eksiği de şöyle bağlıyorum.
Şunu da şöyle bağladım. Evet, bakın burada doğru akımla çalıştım. Artı ve eksi. Gördüğünüz gibi kontaktörlerimin arkadaşlar buradan bobinlerini yerleştirdim. Ve şimdi devrenin simülasyonuna geçelim. Bakalım çalışacak mı? Evet arkadaşlar, simülasyona geçmeden önce şöyle söyleyeyim. Bakın stop ve start anahtarlarının etiketleri aynı. Buna stop etiketini verdim arkadaşlar. Buna da start etiketini veriyorum. Bu düzenlemeden sonra şuradaki bağlantılarınızdan emin olun arkadaşlar. Yine güç devresi ve kumanda devresi dahil olmak üzere. Şuradan simülasyona bastım. Bakın stop üzerinden enerjim geldi şu anda. Start'a dokunduğumda işte gördüğünüz gibi zamanlayıcım çalışmaya başladı. Şu anda motorum yol almaya başladı arkadaşlar. Ana kontaktör ve yıldız kontaktör devreye girdi. Yıldız kontaktör birazdan devreden çıkacak. Yıldız kontaktör devreden nasıl çıkacak? Bakın zamanlayıcının kapalı kontağı burada arkadaşlar. Kapalı kontak birazdan açılacak. Açıldı ve şuradaki zamanlayıcının açık kontağı bu sefer kapandığı için üçgen kendini kendi kontağı üzerinden mühürleyerek devreye girdi arkadaşlar. Burada bakın güç devresinde de görüyorsunuz. Sistem çalışıyor. Ne zamana kadar? Stop'a bastım. Sistem durdu arkadaşlar. Evet, yıldız üçgen bu şekilde. Yıldız üçgenle alakalı internette çok fazla kaynak var. İnceleyebilirsiniz arkadaşlar. İnşallah faydalı bir eğitim videosu olmuştur. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek dileğiyle.